Vallahi ben ikna edemedim şu anda.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Bravo.
Biz buraya Allah'ın niyetiyle yuva kurmaya geldik. Gözümüz kara, emanetinizi almaya geldik.
Dedeciğim daha ne söylesin?
Bir adım ilerledi ya.
Vallahi şu an seviye kaçtayız şu anda?
Yani, yani kapıyı çalıyor şu an.
Level level gidiyoruz. Şu an birinci seviyeyi geçti damat bey, doğru mu? Bak gözümüz kara diyor, kızımızı almaya geldik diyor.
Evet evet.
Emanetimize sahip çıkacağız diyor.
Evet doğru, biraz daha kararlı gördüm. Biraz daha az, az daha çalışsın bakayım.
O zaman ben de annem, anneciğim sen söyle.
Sonra bitirelim. Ha evet.
Sen gelinimizi istiyorsun, bu güzel kızımızı istiyorsun. Gelin demeyelim, kızın olarak görüyorsun sen onu.
Annemiz noktayı koyacak.
Evet, annemize veriyorum mikrofonu. Evet, sevgili misafirlerimiz, mikrofon damadımızın annesinde.
E, emanetidir bize. O, ben bir, bir dört kızım var, beşincisidir.
Maşallah. Ee, Malatya'ya gelip gitmek böyle oluyor işte, benimsiyorlar. Sizin bir şarkınız vardı ya, Malatya Sultansa tacı da sensin. Vallahi billahi. Güzel. O zaman o tacımız Dilara mı? Dedem bak çok güzel şeylerle geliyorlar. Şu vaatler çok büyük.
İyi güzel.
Peki ben şimdi mikrofonu amcamıza da uzatayım o zaman.
Yani onlar
Dedemiz zorluyor.
biraz daha bakalım.
Buyurunuz efendim.
Tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Burada bulunma nedenimiz oğlumuz Muhammed'e, kızımız Dilara'ya Allah'ın peygamberin kavliyle istemeye geldik inşallah. Huzur ve mutluluk içinde mutlu bir mutluluklar dilerim gençlerimize. Görüşmek üzere.
Amcamız da istedi. Dedem.
Ben şu torunumla bir göz göze geleyim bakayım. <laughs>
Evet, dedemiz şu anda torunumuz Dilara ile birlikte göz göze geleceğini söyledi. Dedeciğim, Dilara'ya ne diyor? Bir vereyim mi ben mikrofonu? Kime vereyim?
Yok, onlara ver. Onlar
Hemen veriyorum.
vakti geldi herhalde değil mi?
Vallahi sen ne dersen o dedeciğim. Annemiz konuşma yapmak isterse her şeye biz açığız. Annemiz duygusal şu anda. Babamıza da söz vermek isterim. En azından onları büyüten bu sevgili aile bireylerimiz bir iki cümleyle taçlandırırsa artık verelim kızımızı. Buraya almaya geldiler. Dede vermiyor şu anda.
Evet sevgili misafirler. Biz bunları kararlı ve düzgün şekliyle bu işe girdiklerini kanaat getirdik. Aile arasında kızıma, damadıma ve oğluma danışarak, torunumun da gözünün içine bakarak Allah'ın izniyle bir yuva kurmalarına canı gönülden tebrik ediyorum ve verdim gitti.
Harikasınız efendim. Şimdi kahvenizi yudumlayın. Müsaadeniz varsa ben bir damadımıza kahve yaptırayım. Evet, ondan sonra. Siz kahvenizi yudumlayın, biz damat kahvemizi yapalım. Harikasınız. Buyurun efendim, için.
Hayırlı olsun kardeşim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Bu arada ben şimdi, evet, aile üyeleri, sevgili misafirlerim, şimdi bir oylama yapalım.
Hayırlı olsun.
Damadımızın kahvesi, vallahi diyenler alkışlasın.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun kuzum.
Damadımızın kahvesi, tuzlu diyenler alkışlasın.
Hayırlı olsun dede. Hayırlı olsun.
Evet, ballı mı tuzlu mu, ballı mı tuzlu mu? Hepiniz yanıldınız. Dilara Urfa'dan biber getirtirdi. Malatya'da biber yakışır dedi. Urfa'dan biber getirtirdi. Ben suyu bol bol getirin damat beye. Biraz boğazı yanabilir biberden dolayı. Evet. Sevgili misafirlerimiz, sizleri bir yerinize alabilir miyim? Sizlerden çok rica ediyorum. Şu an gelinimiz kahvesini hazırlıyor. Evet, şimdi Dilara'yı bekliyoruz.
Şeker o ya.
Evet, Dilara'ya bir alkış alalım tekrardan. Damadımız da centilmen, bak nasıl eşlik ediyor hemen. Hayatınız boyunca hep böyle bir dayanışma içinde olursunuz inşallah. Evet, damadımız kahvesini yudumluyor. Ballı mı tuzlu mu, ballı mı tuzlu mu diyoruz. Yudumladı, ilk yudumu aldı. Ballıymış, bir alkış alalım ballı kahvemiz için. Bir kere de inşallah. <laughs> Sevgili misafirlerim, siz bazen göremiyorsunuz ama damat şu anda mahvoldu. Yüzü ekşidi, tuzlu bir su yapmış gelinimiz. Bir alkış alalım. Maşallah diyelim çiftimize. Efendim kahvelerimiz yudumlanıyor. Kahvelerimiz yudumlanırken güzelce damadımız kahvesini bitirsin. Evet, bir ayrı poz alalım mı efendim? Bu anı ölümsüzleştirelim şöyle. Bir fotoğraf karesine gülümseyebilir miyiz sevgili Dilara ve Muhammed? Çok güzel görünüyorsunuz.
Buraya. Tamam.
Başlamıştık. Evet efendim, el öpme merasiminden sonrasında sevgili büyüklerimizle birlikte fotoğraf çekimi yapmak istiyoruz. Bir böyle yüzüklerimiz takılmışken hemen hızlı bir şekilde fotoğraf çekimi yapalım. Evet, böyle hazır güzel anı yakalamışken yüzüklerimiz takıldı. Takılmadı daha. Doğru, kafalar karıştı. Ben de heyecanlandım. Vallahi aranızda ben de heyecanlandım. Böyle şimdi bir yüzük, yüzük merasimi yapalım mı? Ellerimize baktık. Şimdi gelin hanımımızı sevgili sağlıcını alalım. Nişan tepsimizi alalım mı efendim?
Gülbahar gel. Gelin de gelsin.
Tabii ki, tabii ki de nişan karesi istiyor.
Sevgililer yanımda nasıl olsa. <laughs>
Evet, güzel bir aile tablosuna şu anda hep beraber eşlik ediyoruz. Gülümseyelim maşallah sizlere. Allah bir ömür boyu mutluluklar e, nasip etsin sizlere. Çok güzel oldu maşallah. Hepimiz gülümseyelim efendim, gülümseyelim. Harikasınız, çok güzel görünüyorsunuz. Evet, fotoğraf karemize alındıysa sevgili bunu sana geliyorum. Yüzükler sende.
Öyle mi?
Evet efendim, buyurunuz.
Şu ortalık yine yine.
Aynen öyle.
Evet. Her düğünde olduğu gibi bu düğünde de bana nasip oldu. Benim torunumun e, yüzüklerini kesmek. Benim dernek başkanım var burada bir yerde. Dernek başkanı Niyazi Bey olacak. Niyazi Bey, heh, gel Niyazi, dernek başkanım o da gelsin yanıma. Kardeşlerim olacak.
Bir dernek başkanımıza alkış alalım.
Kardeşlerim olacak. Yüksel, Cengiz, Yüksel Bey, Cengiz sen de gel. Abim var mı? Geldi mi toprak? Gelmedi herhalde. Yüksel sen de gel. Benim bir de kardeşlerim var. Öyle.
Ailenin yeni bir yuvanın ilk temelleri atılıyor. Bir taraf kız sahibi, bir taraf erkek sahibi oluyor. İnşallah bu ömür boyu devam eden mutluluk ve mesut içerisinde iki aileye de bereket getirir diyorum ben. Öyle ümit ediyorum. Genç bir dede var. Dedeyi yaşlandırmayın, siz de yaşlanmayın inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir makas daha var mı? Bir tane daha var.
Bir makas daha var. Makas var, her şey var dedeciğim.
İki makas alalım. Bir tarafı bana kessin, bir tarafı bana.
Kör makas o, kesmiyor, ben bilirim.
Ben hallederim onu. Onun burasına gelinceye kadar hallederim. Başkanımla beraber tutalım istiyorum, biliyor musun? Yani ya bu makas kesmiyor değil mi?
O makas kesiyor mu sadece?
Bakayım bakayım ben.
Makas kesmiyormuş dedeciğim.
Allah. Bakalım bakayım, hakikaten kesmiyor ya. Yani.
Kesmiyormuş dedeciğim, sen onunla idare et.
Bak bak. Kıpırdama var, kıpırdama var. Bekliyor. Ben fark ediyorum.
Bir, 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 birinci geliyor abi.
Evet, bileyici geliyor şimdi. Makası bileyici.
Geliyor. Bir sadıçlarımız nerede? Makas kesmiyor şu anda arkadaşlar.
Geliyor, geliyor. Hareketleme var. Şöyle.
Dedeciğim sadıçlar balyalarla geldi şu anda.
O ne ya? O ne ya? O ne ya? O ne ya? Ben kesmeyeceğim, koparacağım şimdi bunu.
Yukarıdan çekelim mi? Heh. Şey çok pardon. Kameraya doğru bakalım. Kameraya doğru bakalım mı? Bir kameraya doğru bakalım. Vallahi tepsi doldu. İkinci tepsiyi getireceğim. Malatyalılar bayağı bağlıya bağlıya getirdi paraları.
Ee, anlarız biz bu işten.
Abi kay kayısı mevsimi geçti galiba.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle. Ha.
İnciler dökülsün, nazarlar çıksın efendim.
Ben hiç bakmıyorum, hepsini. Hayırlı uğurlu olsun. Allah da devam etsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun.
Efendim Allah mesut etsin. Tepsimiz doldu. Vallahi tepsilerimiz doldu.